Buna devam etmek istemiyorum. İyi, o zaman ben de istemiyorum.
Hadi Ishaani aç şunu.
Sadece bir arama mı? Altı ayda değişmişsin Ranveer. Benimle kavga bile etmiyorsun. Vay be, ne güzel.
Efendim, Bay Ranveer. Efendim, telefonu kabul etmiyor maalesef.
Telefonu ona tut. Eğer hemen o telefonu eline almazsan, o zaman Mala da bizi dinleyecek. Sen konuşana kadar konuşmaya devam edeceğim.
Teşekkür ederim.
Aman tanrım, ne kadar da öfkelisin. Gerçekten. Şu an yüzünün halini görmeliyim. Çünkü sinirlendiğin zaman çok güzel oluyorsun.
Ranveer ben...
Ne? Ne zaman görüşelim?
Biliyorsun, ucuz numaralarına kanmam. Seni dinlemeyeceğim. Çünkü beni sevmiyorsun. Sadece rol yapıyorsun. Eğer sevsen beni yok saymazdın.
Şu an yanımda şoförüm olmasa seni ne kadar sevdiğimi söylerdim. Sen de bu tavrı bırakıp seni seviyorum derdin.
Şoförün mü yanında? Gerçekten mi? Çünkü eve geldi de. Geç saate kadar çalışacağından onu önce gönderdiğini biliyorum. Yalan söyleme bana.
Ama seni gerçekten seviyorum.
Öyle mi? Peki. Kanıtla o zaman.
Kanıtlamak mı? Nasıl?
Bilmediğin bir şeyi yapacaksın.
Tamam, dinliyorum. Sevdiceğim için ne yapacağım?
İlk olarak bu lakapları bırakacaksın. Ve Manas'la konuşacaksın. Ranveer dinle. Ciddi olduğunu biliyorum. Ama Parul kardeşin gibi. En azından bunu yapmalısın. Manas'la sadece bir kere görüş. Ne istiyormuş öğren. Sadece bir kereliğine. Sonrasında benden ne istersen yaparım. Söz veriyorum.
Peki öyle olsun. Onunla konuşacağım. Şimdi eve geliyorum. O yüzden ilk onunla konuşup sonra eve geleceğim. Tamam mı?
Tamam.
Efendim, duyamadım.
Tabii ki. Hala sana sinirliyim. Sen gidip Manas'la konuşana kadar bu tonda konuşacağım. Kapı kapanıyor. Acele etsen iyi olur. Görüşürüz canım. Hoşça kal.
Dur bir dakika.
İnsanlar evlilikle ilgili ne derse desin, ben zaten bitmişim. Karım sürekli hayatıma hükmediyor. Saatlerdir başım çok kötü ağrıyor. Ah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.